Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Barbie'lerimize deniz çantası yapacağız. Hemen başlayalım. Şimdi bunun için kumaş yap. Kumaştan yapacağız. Hatta şurada daha düzgün bir kumaş var. Bunu aldım. Ee, bundan arkadaşlar büyük bir deniz çantası yapacağız Barbie'lerimize. Şimdi şöyle bir mor kumaşım var. Bunu kullanacağım kısmına kadar kesiyorum. Ben bunun için beyaz tutkal kullanacağım. Siz başka bir şey de kullanabilirsiniz yapıştırıcı olarak. Silikon kullanabilirsiniz, dikiş kullanabilirsiniz. O size kalmış. Ben beyaz tutkal kullanacağım. Japon yapıştırıcısı kullanmayın arkadaşlar. Çünkü elinize yapışırsa gerçekten çok acıtıyor. Ee, kullanırsanız da aile büyüklerinizden yardım alın. Ee, evet. Şimdi parçamı kestim. Bazı yamukları var ama bu önemli değil. Hemen şöyle fazlalıklarının kesebildiğiniz kadar kesin. Biraz zor kesiyor benim makasım. Bakın yamuk yaptı. Hemen şurayı da düzelteyim ben. Hemen kesiyorum. Bu arada arkadaşlar ben salı günü attığım videoda sa e, videolar saat tam üçte gelecek demişim ama videolar arkadaşlar üç ile dört arası gelecek. Yani on beş çift sıfır ile on altı çift sıfır arası gelecek. Bu kadar ayarlayabildim. E, ondan on beş çift sıfır ile on altı çift sıfır arası gelecek. Evet arkadaşlar şu an çantamı yaptım. Şimdi bayağı büyük oldu bu. Ondan bir kısmını kesiyorum. Yarısını falan. Şimdi bunun tamamen her yerini düz, dümdüz yapacağız. Yavaş bir şekilde kesiyoruz. Evet, kestim mi? Kesemedim. Kesemiyorum. Kesemedim. Ha, kesildi. Şimdi üstünü de aynı şekilde dümdüz yapıyorum. Şöyle. Barbie'miz bikinisini giyinmiş. Ne bekliyor bizden? Çanta falan bekliyor yani. Evet. Kestim. Şu an hep dümdüz yaptım her yerine. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu beyaz tutkalla yapıştıracağım. Fırça kullanacağım bunun için. Fırçadan alacağız. Hemen beyaz tutkalıma şöyle karşıya koyayım. Görün arkadaşlar. Şöyle, pardon. Şöyle tutulması lazım ama kameramanım yok. Neyse, hemen beyaz tutkalımla yapıştırıyorum. Ucundan açıyorum. Fırçamla batırıyorum fırçamı arkadaşlar ve yapıştıracağım yerlere sürüyorum.
Şu baş, en baş, hani üstü açık olan yeri baştan şey yapacağım, keseceğim. Ama ilk önce şunu yapıştıralım. Bayağı fazla sürdüm. Hemen bunu yapıştırıyoruz. Evet. Yapıştırdım. Kolayca tutuyor zaten beyaz tutkal. Şöyle. Hemen yapıştırdım. Gördüğünüz gibi fırçasını kenara aldım. Yapıştırdım. Şimdi şu üstünde yamuk bozuk, yamuk üstünü kesiyorum bir daha. Evet, kesemedim. Hah, kestim. Evet, hazır. Biraz yamuk oldu ama olsun. Şimdi benim şurada pembe bir ipim vardı. Hemen alacağım onu ve aldım. Pembe ipimle de ona tutma yeri yapacağım. Pembe iple mor güzel olur diye düşünüyorum. Evet. Kestim bir tane. Bir tane de şöyle kestim. İpimi geri alabilirim. Yine bizim için buna beyaz tutkal lazım yine. Şu üstünde bir türlü eşit yapamamışım. Ah, kesilmiyor. Çok zorluyor beni bu. Ay. Tamam. Şimdi bunu yapıştırıyoruz. Beyaz tutkal kullanırken dikkat edin arkadaşlar. Bazen tutmayabiliyor. Ondan dikkat edin diyorum. Şimdi beyaz tutkalımı şöyle açıyorum. Fırçamı da şuradan koyduğum yerden alıyorum. Batırıyorum ve yerine sürüyorum. İplerimi yapıştır. İplerimi dışarı yapıştıracağım. Güzel gözükür belki. Her şey içeride olmaz. Şimdi şöyle yapıştırıyoruz. Çok güzel olmadı denil. Evet. Şimdi öbür tarafa da aynısını yapıyorum. Şimdi bunun üstüne çirkin gözüktüğü için kumaş da yapıştıracağım birazdan ama şu an kuruduğu için yapıştıramam. Şimdi arka tarafına da aynısını yapacağım. Şöyle. Şöyle sürüyorum. Tam aynı hizada olması gerek. İpimi aldım. Hızlı kurumuyor hem. Beyaz tutkal, ondan kullanmak çok kolay. Biraz uzun kesmişiz ucunu. Kısaltıyorum. Ve yapıştırıyorum. Iıı, tut. Tutmuyor.
Kumaşın üstüne koyuyorum. Yere bulaşmasın diye. Kumaşa yapışıyor bu sefer de. Beyaz tutkal fırçası. Ay. Yapış. Yapış. Yapış bakalım. Diğeri nasıl yapıştıysa siz de onun gibi yapışın. Ah, ama kızdırmayın beni. Ah. Şimdi arkadaşlar bunların arka tarafı çıktı. Arkadaşlar ben bunu yapıştırıp geliyorum. Arkadaşlar yapıştırdım ama sadece bir tarafı da yapıştırdım. Çünkü beyaz tutkal çok tutmadı. Yani diğer tarafında böyle bozukluk falan oldu. Ama yine de oldu. Güzel bir çanta oldu. Şöyle göstereyim. Hemen Barbie'miz kalksın ayağa. Tut kız. Tamam eski. Evet, şöyle güzel bir çanta oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videolar için like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.